Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bir önceki videomuzda herhangi bir harici uygulama kullanmadan sistem performansımızı nasıl test edeceğimizi görmüştük. Bu videoda da bir harici uygulama kullanarak sistem performansımızı göreceğiz. Daha doğrusu sistem derecelendirme puanlarını göreceğiz. Bunun için Winaero programını kullanacağız. Boyutu oldukça, oldukça düşük bir program. Açıklamadaki linkten de kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi uygulamayı indirdikten sonra herhangi bir kurulum yapmıyorsunuz. Direkt tık tak çalıştır bir e, uygulama. Sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştıralım. Uygulama açıldı. Şöyle bir tam ekran yapalım. Şimdi e, uygulamayı ilk defa kullanacağımız için biz bir tekrar çalıştırma yapmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Burada Rerun the Assessment yazıyor. Yani değerlendirmeyi yeniden çalıştır. Biz de buna tıklıyoruz. Şimdi buna tıkladıktan sonra burada e, değerlendirme çalışıyor. Şu anda bizim sistem performansımız test ediliyor. Ben şu anda burada videoyu durduracağım ve performans testi bitince tekrar döneceğim. Evet, test işlemimiz tamamlandı. Şimdi burada e, hangi bileşen üzerinde neyin yapıldığını ve puanın kaç olduğu görünüyor. Şimdi gelin bunları tek tek işlem e, e, inceleyelim. Neyin ne olduğunu görelim. Şimdi ilk olarak incelenen bileşenimiz işlemcimiz. Burada da e, what is rated diyor. Yani e, ne üzerine değerlendirildi, ne üzerine oylandı deniyor. E, calculations per second. Yani diyor ki e, saniyede gerçekleştirdiği işlemler sayısına göre bir değerlendirme yapılmış burada. Subscore dediği de bunun e, alt puanı, yani değerlendirme puanı. sekiz nokta bir birlik bir değer almış. Bu puan on üzerinden verilen bir değer. Gayet güzel bir puan değeri diyelim şimdilik. Sonra memory dediğimiz belleklerimiz, yani RAM'leriniz. Burada da e, memory operation per second diyor. Yani e, hafıza işlemleri, saniyede gerçekleştirilen hafıza işlemleri. Burada da sekiz nokta birlik bir puan almışız. Bu da gayet güzel. Sonra burada dediği desktop grafik. Bu e, masaüstü grafikleri dediği yere e, aslında şöyle düşüneceğiz biz burayı. Sisteminizin sahip olduğu toplam grafik. Yani buna e, hem ekran kartı performansınız dahil hem de işlemcinizin eğer bir e, grafik belleği varsa onun toplamını verdiği değer. Gördüğünüz gibi benim şu an buradaki değerim yedi nokta üç. Düşük bir e, ekran kartı kullanılıyor bu e, laptopta kullandığım şu anda bu çekimi yaptığım videoda. E, gayet yedi nokta üçlük bir puan geldi buradan da. Devam ediyorum grafikler. E, buradaki grafiklerden kasıt e, ekran kartıyla alakası yok aslında. Bu e, üç D grafikleriyle alakalı bir şey. Bu Windows'un e, kullandığı bir grafik yapısı. Windows'un render işlemleri falan filan. Bunun on üzerinden dokuz nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Bu D üç D performansı aslında.
Bunu araştırabilirsiniz detaylı. Sonra Primary Hard Drive, e, birincil diskin işlemi gerçekleştirilmiş. Burada da e, Disk Data Transfer Rate diyor. E, disk veri transferi üzerinden bir e, inceleme yapılmış. Bunun da alt puanına baktığımızda beş nokta dokuz. E, benim burada e, bu sistemin hard diski e, bir terabaytlık bir hard disk, S S D değil. Haliyle çalışma hızı düşük. O yüzden beş nokta dokuzluk bir puan verdi burada bize. Şimdi geldik bu sağ kısma, Base Score bölümü. Determined by Lowest Subscore. Yani burada e, bize dediği şudur. En düşük alt puan ile belirlenir. En düşük alt puanımız da bizim e, hard diskimiz olduğu için disklerimizdeki sıkıntıdan dolayı, diskimizdeki sıkıntıdan dolayı beş nokta dokuzluk bir e, base score verdi bize. Siz de bu şekilde bu uygulama üzerinde bileşenlerinizle ilgili performanslara çok daha detaysız bilgilerle ulaşabilirsiniz. Eğer ki ben detaylı bilgi istiyorum diyorsanız bunu herhangi bir uygulamadan kullanmadan yaptığımız sistem performans testi videosunu izleyerek görebilirsiniz. Bir de uygulamanın şu altta üç e, farklı butonu var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunu bundan bahsedelim bir de. Burada e, take screenshot and save in file. E, burada bir e, ekran görüntüsü al ve bu dosyayı kaydet diyor. Yani burada tıklayarak bir bu sonuçları bir resim olarak kaydedebilirsiniz. Sonra burada e, alacağınız ekran kartını imgur nokta com yani üreticinin sitesine yüklüyor. Burada da e, bu dosyanın değerlerini H T M L formatında alabilirsiniz deniyor. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.